Forming a super team, they are the expert crew. Even for England's queen, they made a dream come true. Working on new sensations that make the world go round. Searching for top creations, the best you ever found. They have the drives and also the controls to let things speed. For roller shutters, doors and awnings, everything you need. They will knock you off your feet. Roll it up and down. It's easy with Becker. Relax and feel alright. It's easy with Becker. Get your house to move. It's easy with Becker. Enjoy life day and night. It's easy with Becker. It's easy with Becker. It's easy with Becker.
Bugün İzmir'in Karabağlar ilçesinde faaliyet gösteren Akmanlar Alüminyum Limited şirketinin panjur bölüm sorumlusu Ahmet Dereli ile birlikte Başarının Sırrı adlı röportajımızı gerçekleştireceğiz. Ahmet Bey, kendinizi ve firmanızı tanıtabilir misiniz?
İsmim Ahmet Dereli. Akmanlar Alüminyum'da panjur bölüm sorumlusu olarak görev almaktayım. Firmamız 1992 yılından beri alüminyum sektöründe hizmet vermekte. Alüminyum ürünleri, aksesuarları ve gerekli olan işte yan donanımlarının tedariğini ve bunların müşteriye sunumunu üstlenmekteyiz. Kaliteli ürünü iyi bir hizmetle müşterilerimize sunmayı hedefliyoruz. Bu konuda da daha iyi geliştirerek, daha uzak noktalarda hedeflerimizi büyüterek başarıya ulaşmak istiyoruz.
Alman firması olan Becker ile ne zaman ve nasıl tanıştınız?
Becker firmasını daha önceki yıllardan da ismen ve firmada pazardaki yerinden tanıyorduk zaten. Bizim direkt işte satışlarına başlamamız, tanışmamız son 1,5 yıl zarfında oldu. Ürünlerimizi stoğumuza koyduk, portföyümüzü arttırdık. Özellikle panjur bölümüyle ilgili olan otomatik panjurda kullandığımız motor ve bunların yan ürünleri olan kontrol sistemlerini Becker firmasından kolaylıkla tedariğini yapabiliyoruz. Bu talepler doğrultusunda müşterilerimizin de her ihtiyacını karşılamış oluyoruz. Teknolojik olarak da sürekli değişime de bir senkronize olarak Becker firması ayak uydurmakta. Bu ürünlerle de bizleri çok kısa sürede tanıştırıyor. Biz de bundan kendi müşterilerimize fayda sağlamak amacıyla bu ürünlerle birlikte stoğumuzu arttırarak, satışlarımızı arttırarak tabii ki hedeflerimize yavaş yavaş ilerlemeyi planlıyoruz.
Becker ürünlerini müşterilerinize nasıl tanıtıyorsunuz ve ne gibi özelliklerinden bahsediyorsunuz?
Şimdi ilk önce zaten Becker başlı başına bir marka olduğu için pazarda ve işte kamuda çok büyük bir şekilde marka payına sahip. Ama biz de buna katkıda bulunmak amacıyla verdiğimiz panjurların ürünlerinde, tekliflerinde özellikle Alman malını, Alman kaliteli ürünleri Becker markasıyla tabii ki fiyatlarının da daha ekonomik olduğu son dönemlerde birazcık daha pazar payını arttırmayı hedefleyerek bu ürünleri sunuyoruz. Müşterilerimize artık son zamanlarda işte ev otomasyonu sistemleriyle ilgili de birçok talep geldiği için ve biz de bunları Becker'den kolay tedariğini yapabildiğimiz için firmamızda bu tür seçenekleri müşterilerimize sunuyoruz. Gelen talepler doğrultusunda en kısa sürede ihtiyacı olan doğru ürünü buradan müşterimize paketleyip teslim ediyoruz.
Sektör hakkındaki fikirleriniz nelerdir?
Sektörümüz tabii ki inşaat sektörü çok canlı bir sektör, sürekli yenilenen bir sektör. Birçok alanın artık inşaat sektörüne dahil olduğu bir sektör. İlk zamanlarda alakasız sektörlerin belki inşaatla bir indirgenmesi yokken şu zamanda en basit ham maddelerin, işte çok basit alet edevatların bile kaliteli ve ürünlerinin özelliğine göre inşaat sektörüne yer bulduğunu görüyoruz. Kaldı ki en önemli bir nokta olan işte inşaatın tüketiciye sunumu, bir konut konumunda veya bir bina konumunda tüketiciye sunumunda burada bir ergonomiklik ve orada bir yaşam alanının kullanılması öngörülüyor. Bunu yaparken de belli ihtiyaçlar doğrultusunda hem otomasyona, hem binanın sağlamlığına, hem de burada kullanılan materyallerin doğru mu değil mi, doğru özellikleri taşıyıp taşımadığının kontrolüne ihtiyaç duyuluyor. Bununla birlikte otomasyon firmaları da artık yapı sektörüne çok yakın olmuş duruyor. Yan yana gidiyorlar, paralel gidiyorlar. Ev otomasyon sistemlerinde Becker'le bu çözümü zaten biz sağlayabiliyoruz. Daha konsept işte dinamik cephe dediğimiz, akıllı cephe dediğimiz sistemlerde, daha kompleks yapılarda yine Becker'den de yardım alıp gerek perde olarak gerek panjur olarak bu donanımların devreye alınmasında müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Becker ürünlerini kullandığınız alanları ve nedenlerini açıklayabilir misiniz?
Becker ürünlerini ağırlıklı olarak konut sektöründe, konut panjurlarında, sarmal tip kepenklerde, dükkan ve garaj tipi kullanım alanlarında rahatlıkla kullanabiliyoruz. Onun dışında bahsettiğimiz işte daha önce söylemiş olduğum bu ev otomasyon sistemlerinde işte sentronik motorlar veya işte KNX veri tabanlı bu direkt ev otomasyon sistemine dahil olabilen ürünleri verebiliyoruz. Böyle.
İleri teknoloji ürünlerinin Türkiye pazarında daha fazla gelişmesi için sizlere ve bizlere neler düşmektedir?
Öncelikle pazar payını küçümsememek lazım. Ciddi bir pazar payı var. Yurt dışı ile entegre olan bir pazarımız var. Doğal olarak da burada sürekli teknolojik gelişmelere yakın durmak lazım. Çok kısa sürede çok yüksek ivmeyle değişimler görüyoruz. Burada da tabii ki yeni ürünlere uzak kalmamak lazım. Yeni ürünlere uzak kalmamak için de bu ürünleri pazara sunan firmalara uzak kalmamak lazım. Doğal olarak da biz de Becker'e ve Becker'in de bize olan yakınlığı <laughs> bunu daha kolaylığını sağlıyor. Biz de bundan faydalanmayı hedefliyoruz.
Sizce neden son kullanıcılar Alman ürünlerini tercih eder?
Şimdi Alman markaları sektörde sadece inşaat olarak değil artık genel olarak bir pelesenk hal almış durumda. Otomotiv sektöründe olsun, inşaat sektöründe olsun. Panjur'da da Becker adı çok eski bir firma, eski bir marka. Bunun da Alman oluşu, markanın eski oluşu, özellikle motorlu panjurda yurt içine sunulan ürünlerin belki ilklerinin Becker'le yaşanması akıllarda, zihinlerde daha kalıcı bir yer hale getirmiş. Güvenilir bir firmada ürünlerinden bir sorun yaşanmıyor, memnun kalınan bir ürünlere sahip. Böyle de kaliteli, güvenli ürünlerini firmada ayakta tutmayı becerebiliyor.
Akıllı ev sistemleri ile ilgili projeleriniz var mı?
Projelerimiz zaman zaman oluyor. Burada daha çok büyük mimari projelerde, daha kapsamlı kompleks projelerde yer bulabiliyor bu proje talepleri. Bu durumlarda da yine destek olarak Becker'deki teknik arkadaşlardan destek alıyoruz. Firma olarak biz bunların tedariğini sağladığımız için direkt projeye biz zaten dahil oluyoruz. Buradaki işte altyapıda gerekli olan ihtiyaçları tespit ediyoruz. İlgili arkadaşlarla ama Becker'le ama farklı noktalarda belki donanımsal ihtiyaçlar varsa o noktadaki ilgili arkadaşlarla iletişime geçiyoruz. Önerilerimiz varsa proje sorumlusuna önerilerimizi belirtiyoruz. Topyekün olarak da sonlandırıp neticeye kavuşturuyoruz.
Peki Bitronic hakkındaki fikirlerinizi alabilir miyim?
Bitronic yeni bir ürün. Becker'in son zamanlarda artık KNX veri tabanlı ev otomasyon sistemlerine dahil edebildiği, çok rahatlık bir şekilde ergonomik kullanımı kolay ve çok çabuk öğrenilebilen bir ürün. Artık uzak noktalarda da kullanıcılar konutlarında veya işte yaşam alanlarında olmadığı zaman kontrol ettikleri donanımları bir şekilde hem görsel olarak hem de tekrar bir revize kontrol olarak çalışıp çalışmadığını, işleyip işlemediğini, hangi konumda olmadığını görmek istiyorlar doğal olarak. Bu üründe bunu sağlamaya yarayan çok güzel bir ara ürün.
Daha da inşallah <laughs> gelişecek diye düşünüyoruz.
Becker ailesine mesajınızı bizlerle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. Akmanlar Alüminyum olarak Becker'e bu sektörde bizlere böyle kaliteli ürünleri daha kolay sunduğu için bir kere teşekkür ediyorum. Tabii ki biz müşteri olduğumuz için sürekli taleplerimiz de bizim müşterilerimizden olduğu gibi bizim de Becker'den taleplerimiz oluyor. Bizim ürünlerle ve bu ürünlerin kalitesiyle hiçbir zaten kafamızda soru işareti yok. Çok memnunuz. Müşterilerimize gönül rahatlığıyla bu ürünleri sunuyoruz. Ancak malum ekonomik sektördeki ekonomik darlığın birazcık daha ferah kavuşması adına bizim de taleplerimiz oluyor. Bu zamana kadar bize destek çıkan Becker firması bundan sonraki dönemde de bu ürünlerin bize daha kaliteli, daha ekonomik olarak sunumunda yardımcı olacağını emin bir şekilde <laughs> yine taleplerimizi, ricalarımızı kendilerine iletiyoruz. Onun dışında başarılarını bizlerle paylaştığı için ve bizim başarılarımızla örnek olduğu için kendilerine teşekkür ederim.
Ahmet Bey'e bizlere vakit ayırdığı için çok teşekkür ediyoruz ve son olarak birlikte daha kolay diyerek röportajımızı sonlandırıyoruz.